Merhaba arkadaşlar, ben Öykü Gülce. Bugün sizlere Kanada'yı anlatacağım. Kanada, Kuzey Amerika'daki bir ülkedir.
Dünyanın
Ay, dünyanın ikinci büyük ülkesidir.
ikinci büyük. Evet. Birinci büyük ülkesi hangisiydi? Rusya. Evet.
Kanada'nın bayrağında beyazlıkla iki
Önce ne renk onu söyle.
kırmızı ve beyazdır.
Ortasında
Ortasındaki kırmızı yaprak ak ağaç yaprağıdır. Beyaz, beyazlar barışı simgeler.
kırmızılar.
Kırmızılar da savaştaki fedakarlığı anımsatar.
Evet. Başkenti
Başkenti Ottawa.
Ottawa. Resmi dili
Resmi dili İngilizce ve Fransızca.
Fransızca.
Toronto
Toronto en kalabalık
en kalabalık şehridir.
şehridir.
Ve en uzun cadde de buradadır.
Evet, en uzun cadde Toronto'dadır. Dünyanın en uzun caddesi.
Birçok birçok nehir Kanada bir birçok
Göl. Dünyada en çok göl.
dünyada en çok göl Kanada'da bulunur.
Evet.
Bu da Kanada'nın yöresel kıyafetleri. Kızlarınki elbise gibi, erkeklerinki de gömlek gibi. Kanada doları, Kanada Kanada doları,
Kanada'nın para birimi.
Kanada doları.
Poutine.
Poutine patatesten oluşur. Biraz peynircik ve birazcık sos vardır.
Sos vardır. En meşhur yemeği.
En meşhur yemeğidir. Milli sporu buz hokeyidir. Kanada'nın en büyük nehri şelalesi
Şelalesi. Niagara Şelalesi. Ama göster bir görelim. Niagara Şelalesi.
Niagara Şelalesi.
Kanada'da
Kanada Kanada'da bir şato.
şato.
Kanada'daki Savaş Müzesi ve Kanada kuzey ışıklarıyla bilinir. Çok güzeldir.